Birlikte Bloons T D Battles oynayacağız. Bu oyunu zaten çoğunlukla çekiyorum. Bu artık kaçıncı serisi hiç hatırlamıyorum. Like atıp abone olursanız sevinirim. İyi seyirler. Reklam girdi, durdurdum. Rastgele dörtlü var. Bakalım neler gelecek. O güzel hatta. Ee, tamam.
May the best monkey win.
Bu şans dileyelim rakibimize. Gayet güzel eşyalar geldi ya. Aman maymunlar.
Let's move out. Let's move out.
Bu adamın da niye başarım yok? Neyse, oyunu başarım oynamıyor. Oyunu biz oynuyoruz. Ee, şöyle ne versem? Yok, şöyle daha iyi.
It's going to rain hard today.
Ama şöyle koysam. Hmm, şöyle şuraya koysam mükemmel bir yer.
The Sun God fights on the side with the best artillery.
Güzel. Hangisiydi şimdi burada? Ah, şeydi. Oyun biraz kasıyor. Şöyle hafiften hafiften gönderelim. Tur başı gelirimiz artsın. Daha rahat oynayalım karşıdakine göre. Şimdi şuraya bir büyücü lazım. Büyücü koyup buna ateş duvarı ve ateşten ilerletirsek güzel şeyler olur. Görünmez görsün. Çok ses çıkıyor ya. Şunu şöyle ver.
Awesome.
Ejderha nefesini verdiğimde güzel şeyler olabilir. Ama önce şuraya bir tane yapıştırıcı koysam. Yapıştırıcı maymun. Hmm, yapışkan yayma. Daha büyük topaklar. Şunu ver. Daha da yapışkan. Daha yok. Daha çok yapışkan. Yapışkan oturma mu? Muhap yapıştırma mı? Bu burada bir iş yapmaz. Bunu satalım. Şuraya girer misin? Girmiyor ya.
Şunu ver. Şunu ver. Tamam, patlatsın. Aha dur. Şuna ejderha nefesi verelim. Güzel güzel. Bu bayağı bir şimdi iş yapacak burada. Ee, birazdan yeni balonlar şey yapacak. O yüzden yeşile odaklanalım şimdilik. Güzel. Turbaşı gelirimiz bayağı yüksek. Karşı taraftaki arkadaş galiba balon göndermiyor. Ben bunu balonla öldürürüm. Şöyle. Lan yanlış verdim. Şunu hiç vermedim. Şunu vereyim. Bunu satsam. Şöyle bir yere koysam. O en üstten maxladığımda çok güzel işler yapabilir. Ama bak. Şöyle koysam. Hem oraya vurur. Hem yola vurur. Bakalım bakalım. Bakalım. Bakalım gerçekten oluyor mu? Şuraya bir tane şu maymuncuktan koyalım. Güzdümlü, gizli patlama, çivi, mivi. Çiviye de daha gerek yok. Aynen. Ha, dört bin, yirmi sekiz bin. Ne kadar çok istiyor lan. Turbaşı gelirimiz şimdiden iki bin üç yüze çıktı. Gayet iyi. Bir tane de şuraya. Yok, çok ileri. Tamam. Ama bir dakika ya. Ben iyice sıkıştım, adam tutamıyorum. Hı, hı. Mükemmel bir yerde şu anda. Oy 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 oy. Şunu da ver. Güzel, mükemmel. Fena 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 fena. Değişik ortamlar bende var. Benim ekranda bir şeyler oluyor. Lan. Ne oluyor lan? Abicim sen daha çok sıkışamıyor musun? Sorunlar mı var?
<laughs> Aa. Çıldıracağım şimdi. Bir dakika. Pembeye geçelim diyecektim. Aynen öyle. Bak tamam. Şöyle mükemmelsin. Bok gibisin. Huylanıyorum ya şu şuraya girmediğimde. Tamam güzel güzel. Burası güzel oldu tamam. Şimdi öyle fırlattığında ha, tamam doğru fırlatıyor, doğru seçenek. Aha. Yes be, istediğim gibi oldu aynen. Mükemmel. Yolun üstüne geliyor, çok iyi. Tamam şimdi büyücülerden de bir tane daha. Şuraya sıkışırsın be. Nasıl yani? Arkadaşlar bu arada mobilden oynamak mobilden oynamamı istediğiniz oyunlar varsa söyleyin, oynayabilirim. Nasıl yani? Bir dakika lan. Bu adam ne yapıyor? Şunu ver. Şuradan çıkart balonları. Daha çok hasar vurur. Obo menzile bak. Acaba adamı direkt öldürsem mi balon balonla? Şu var ya ne güzel balon patlatıyor öyle. Bir dakika. Of. Gelir gelmez hemen beş bine çıktı. altı bin oldu. Oy. elli iki bin, otuz üç bin bunu yapabilirim. Aa, ben bunu yapmayı unuttum ya. sekiz bin tur başı gelir var. Unuttuğum bir şeye bak.
Hey.
Hey. No. Şunu verelim. Ya da yok ya, şunu verek daha güzel. Balona gitti bütün para.
Güzel.
At your service.
Bunu da fullledik. on bin tur başı geliri yeter mi acaba ya? Biraz daha göndersek, on beş bin yapsak. Güzel. on beş bin yapıp bırakalım. Şimdi maksimum ne değil. Değil. Max maksimum bu ikisi değil.
Moab class balloon inbound.
Ee,
Z O M G inbound.
al bismillah. Oha lan, adam kesiyor. Oyun. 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 Oyunum patlıyor. Arkadaş ne oluyor?
B F B inbound.
Allah Allah. Lan. Aa, telefonum çöküyor. Bu ne lan? Ayıp. Çok kötü başlangıçtı. Çok ayıp. Bunu burada bitirsem iyi olur, yoksa telefonum patlayacak.